Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen güzel bebeği Burak Özçivit'in oğlu Karan Bebek'ten yeni kareler geldi. Ee, Karan'ın babası olan Burak Özçivit Mavi Tur'da balık avında yakaladığı balığı Karan'a gösterince işte Karan'ın ilginç e, gülücükler dolu tepkisini e, aynı zamanda fotoğrafa almışlar. Ben de sizler için Karan'ın yeni karelerini videomda düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.